Yıllardır çözülemeyen çevre temizliği sorunu, deniz ve sahil kısımlarında artan kirlilik, körfez bölgesinden yayılan kötü kokular. Yazın deniz suyunun da ısınmasının etkisiyle yayılan kötü koku bölgede yaşayanlar için dayanılmaz hale gelmiş durumda. Özellikle körfez bölgesinde son dönemde yaşanan balık ölümleri çevre kirliliğinin boyutunu gözler önüne seriyor.
Şimdi kokunun nedeni tamamen kirlilik. Ee, şöyle ki e, içerideki e, derelerden hala müthiş bir e, kirli su akışı var. Hala da arıtmadan, e, arıtılmadan e, derelere bırakılan su var. Artı derelerin altı betonlandı iki bin yedi yılında, bu bir doğa katliamıydı. Hepsi bir araya gelince tabii doğal olarak koku var, maalesef var. E, şu anda yapılan e, işler var. Örneğin bir alüminyum sülfat olayı var. E, yani alüminyum sülfat dökülmez, yani denize hiçbir şekilde bir şey dökemezsiniz. Çünkü deniz kendini kirletmiyor. Denizi biz kirletiyoruz.